Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte Papillon adlı muhteşem bir konuyu ele alacağız. Bu videoda papillonun tarihini, özelliklerini, bakımını ve ilginç bilgilerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle papillon cinsi köpeklerin kökeni hakkında bilgi vereceğiz. Bu sevimli dostlarımızın Fransa'dan geldiğini ve 16. yüzyılda ortaya çıktığını öğreneceğiz. Ardından papillonların fiziksel özelliklerini ele alacağız. Kelebek şeklinde kulakları, uzun ve ipeksi tüyleri ve zarif yapıları ile dikkat çeken bu cinsin farklı renk ve desenlerde olabileceğini göreceğiz. Bakım konusuna da değineceğiz. Papillonların tüy bakımı, beslenmesi, eğitimi ve sağlık ihtiyaçları hakkında önemli bilgiler paylaşacağız. Son olarak papillonlar hakkında ilginç bilgiler sunacağız. Bu cinsin zekası, oyuncu kişiliği ve sadakati ile bilindiğini öğreneceğiz. Bu videoyu izleyerek papillon cinsi köpekler hakkında kapsamlı bilgi edinecek ve bu sevimli dostlarımızın dünyasına adım atacaksınız. Keyifli seyirler. Papillon köpeği fiziksel görünümü. Papillonlar, kelebek anlamına gelen Fransızca kelime papillon'dan adını almış, minik ve zarif bir köpek ırkıdır. En dikkat çekici özellikleri, kelebek kanatlarını andıran, büyük ve tüylü kulaklarıdır. Bu kulakları dik ve yukarı doğru tasırlar, bu da onlara sevimli ve ayırt edici bir görünüm kazandırır. Papillonlar, iki farklı türe ayrılır: kelebek kulaklı ve dusuk kulaklı. Kelebek kulaklı papillonlar, adından da anlaşılacağı üzere, yukarı doğru dik duran kulakları ile bilinir. Dusuk kulaklı papillonlar ise, daha yumuşak ve aşağı doğru sarkan kulakları ile karakterizedir. Tüyleri genellikle beyaz ve kahverengi, siyah veya kızıl renklerdedir. Tüyleri orta uzunlukta ve ipeksi bir yapıdadır. Gözleri iri ve koyu renklidir. Kuyrukları uzun ve tüylüdür, genellikle sırtlarının üzerine kıvrılır. Papillon köpeği davranışları. Papillonlar, zeki, oyuncu ve sevecen köpeklerdir. Ailelerine çok bağlıdırlar ve onlarla vakit geçirmeyi severler. Yabancılara karşı biraz çekingen olabilirler, ancak sosyalleştikleri takdirde çabuk ısınırlar. Papillonlar, öğrenmeye heveslidirler ve çeşitli komutları ve oyunları kolayca öğrenebilirler. Zekaları ve çeviklikleri nedeniyle, çeviklik yarışmaları ve itaat eğitimi gibi aktivitelerde başarılı olabilirler. Papillon köpeği bakımı. Papillonlar, orta düzeyde egzersiz ihtiyacı duyarlar. Günlük yürüyüşler, oyunlar ve koşular onları mutlu ve sağlıklı tutar. Tüyleri düzenli olarak fırçalanmalıdır, özellikle de tüy dökme dönemlerinde.
Papillonlar, genel olarak saklıklı bir ırktır, ancak bazı kalıtsal saklık sorunlarına yatkın olabilirler. Bu nedenle, düzenli veteriner kontrolleri önemlidir. Papillon köpeği fotoğrafları ve videoları. Papillonların sevimli ve ayırt edici görünümü, onları fotoğraf ve video çekimleri için popüler bir konu haline getirmiştir. İnternette papillonların çeşitli pozlarda ve aktivitelerde çekilmiş sayısız fotoğraf ve video bulabilirsiniz. Bu fotoğraf ve videolar, papillonların güzelliğini ve oyuncu karakterini sergiler. Sonuç: papillonlar, zeki, oyuncu ve sevecen köpeklerdir. Kelebek kanatlarını andıran kulakları, sevimli ve ayırt edici bir görünüm kazandırır. Ailelerine çok bağlıdırlar ve onlarla vakit geçirmeyi severler. Papillonlar, doğru eğitim ve bakım ile harika bir evcil hayvan olabilirler. Papillon köpeği, kelebek anlamına gelen Fransızca bir kelimeden türetilmiştir. Bu isim, kulakları kelebek kanatlarına benzeyen bu cinsin en belirgin özelliğinden gelmektedir. Papillonlar, küçük boyutlarına rağmen büyük bir kişiliğe sahiptirler. Zeki, oyuncu ve sevecendirler. Bu özellikleri onları harika aile hayvanları yapar. Papillonlar genel olarak saklıklı bir cinstir, ancak bazı saklık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında şunlar bulunur: patellar luksasyon, bu durum, diz kapağının yerinden çıkmasıdır. Hafif vakalarda köpeğiniz topallayabilir. Daha ciddi vakalarda ameliyat gerekebilir. Legg-Calvé-Perthes hastalığı, bu durum, uyluk kemiğinin başının deforme olmasıdır. Bu, köpeğinizin topallamasına neden olur. Tedavi genellikle ameliyat gerektirir. Epilepsi, bu, nöbetlere neden olan bir nörolojik hastalıktır. Epilepsi ilaçlarla kontrol altına alınabilir. Göz sorunları, papillonlar, katarakt ve glokom gibi göz sorunlarına yatkındır. Bu sorunlar körlüğe yol açabilir. Papillon köpeğinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olmak için düzenli veteriner kontrolleri yaptırmanız önemlidir. Papillonlar zeki köpeklerdir ve eğitime iyi yanıt verirler. Ancak inatçı da olabilirler, bu nedenle sabırlı ve tutarlı olmanız gerekir. Papillon köpeğinizi eğitmeye yavruyken başlamanız önemlidir. Temel itaat komutlarını öğretin ve onu sosyalleştirin. Papillonlar güzel köpeklerdir ve fotoğraflarını çekmekten keyif alabilirsiniz. İşte birkaç papillon fotoğrafı. Papillonlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için bazı videolar izleyebilirsiniz. İşte birkaç papillon videosu. Umarım bu bilgiler papillon köpeği hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Bu cins hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen veterinerinize veya saygın bir yetiştiriciye danışın.